<coughs> Çok zor. Burada kesiyorum. Selamlar YouTube. Twitch'te de biliyorsunuz kanalımız açıldı. Bugün bir canlı yayın yapmıştım. Fakat bir buton varmış. Onu aktif etmediğim için canlı yayın gitti. Silindi. World of Tanks yayını yaptık. Biz Resident Evil 3'e devam ediyoruz. Hikaye devam et. En son Jill'le pompalı tüfeği aldık. Hortumla şeyi söndürdük. Şalteri de kaldıracaktık galiba. Bahçeye çıkalım bakalım. Yüksek voltaj alan anahtar kayboldu ve yenisini alabileceğimiz en erken zaman gelecek. Gelecek hafta. Bu arada kıdemli çalışanlara görev için bir maymuncuk verecek. Sadece bir maymuncuğumuz var ve kaybetmeyi göze... Lan koskoca şeyde bir tane maymuncuk mu var? Başka maymuncuk yok mu ya? Bir dakika, maymuncuk var mıydı bizde? Var. Ben bunu maymuncukla açabiliyor mu? Kullan. Temiz. Maymuncuğu aldık çünkü biz bir yerde. Buralara geldik biz ya. Buraları dolaşmıştık. Şurada bir şey. <coughs> Bu arada arkadaşlar çayımı da içiyorum. Ciddi bir hastalık, grip, enfeksiyon geçirdim. Yeni yeni top. Ananı. Jill gitme. Çok güzel kız ya. Oo, mantar. Öldük biz. Oğlum ben ne yapacağım burada? Ne oluyor? Yani ne oldu?
Get it out!
Oğlum çıkar şunu diyor. Nasıl çıkaracağım ben? Wow. Tamam.
Fucking gross.
Şerefsiz herif ya. Oğlum bize bir şey yapamadık ha. Gücü kaldıracağız. Bak buradan bir şey çıkabilir. Yanımızda şey de yok. Ulan dönüp ilaç mı alsak ya? Ya abi yapma yapma. Onlar bizi tokatlı. Ya abi. Bu ne? Oğlum. Ya oğlum ne oluyor? Allah Allah. Arkadaş yani. Tamam bunlar iki mermide gidiyor. Şerefsiz herifler ya.
Oğlum çok mermi harcadım ya. Ya yemin ediyorum var ya, dünya mermi harcadık şurada ya.
Here we go.
Tamam. Daha böyle birkaç tane bak. Yemin ediyorum mermi kalmadı ya. Pompalı tüfek. Oho aga biz bir tane. Tamam bak şimdi burada geri döneceğim ben, tamam mı? Bir. Bir mermi falan bir yanımıza alalım bolca. İki. Sağlık şeyi alalım, tamam mı? Nerede şimdi? Burada bizim Zula vardı. Kırmızı mücevher. Ulan bir bok da yokmuş burada ha. Pompalı tüfek mermisi 3 tane. Şey cephane 4 tane el bombası falan filan. Ulan var ya çok boktan bir durum burası ya. Bu arada en zor zorlukta oynuyoruz abi. En zor zorlukta oynuyoruz. Abi buradan hızlı geçelim bence. Bizim bunlara mermimiz yetmez aga. Evet, mermimiz yetmez bizim bunlara abi. Çok çok fazlalar çünkü.
Here we go.
Ama ben bak. Abi nasıl bir sahne bu ya? Bizim geriye gidip abi sağlık almamız lazım. Bak Resident Evil başladı şu anda. Hani seni çıkmaza sokuyor. Bizim burada dolaşmadığımız bir yer var mı? Hani bir Resident Evil nasıl olmalı sorusunu oyun bize burada veriyor. Bak burada varmış bir tane maymuncuk. Hop temiz. Ben beğendim. Ha, Resident Evil 2 çok daha iyiydi bence. Onu da söyleyeyim. Hani Resident Evil 2 mi bu mu derseniz Resident Evil 2. Güzel. 19 tane mermimiz oldu şimdi. Bak kenarda köşede bir şey. Arabanın bagajlarında çıkıyordu Resident Evil 2'de. Pompalı tüfek mermisidir, el bombasıdır. Normal 9 mm tabanca mermisidir. Ama burada bir şey yok bence ya. Yok yok yok, biz başka bir şey yok. Biz dönelim.
Bak nerede? Tamam. Güzel. Varsa bir tane daha gelsin. Oğlum demin şeyi kaldırırken geldi yani. Hani çok yaralıyız bu arada. Hayır, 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 hayır. Abi olmaz işte ama ya. Çok ciddi yaralıyız. Bak inventory. Sağlığımız yok. Abi çıldıracağım ya. Ha bir dakika, ben bunlardan kaçabilirim. Manevramız var bak bizim. Hop. Jill manevrası. Bunu unutmayın. Güzel. Şu tavanda mavanda vardı bir tane de. Yok. Tavanda da yok. Ben biliyorum abi. Tam şu şalteri kaldırırken arkadan gelecek herif. Bak geldi. Abi insanı paranoya yapıyor ya.
Here we go.
Al işte bak. İlle o bir tane vurduracak bana. Anasını satayım ya. Abi ille bir tane vuruyor herif ya. Yemin ediyorum paranoya oldum ha. Ya ama bir git. Oğlum bu ne ya? Ya başka olmasın aga. Yok yani şeyimiz kalmadı. Canımız kalmadı abi. 15 mermim var ve canım çok az ya. Bak bir vuruşta öleceğiz şu anda. Gel buraya, kaçma. Gel. Senin. Aha. Kullan aga bunu. Güzel. Yine dikkatli gidelim abi biz. Yine bir ses duydum. Hop kaçtım. Havada vuruyorum şerefsizleri. Tamam geldik. Mekan burası abi ama 3 mermimiz var. Şunu da alalım. Gelme gelme bak yine gelme.
Ulan. Yuh. Abi çok sıkıntılı oyun ya. Bu ne lan? Şu ne? Kedinin notları. Bu mekana ne oldu? Son birkaç gündür burada garip bir şeyler gördüm. Bu tuhaf böcekler kendi yuvalarını yapıyorlar. Oo, yürekleri dağlayan bir not. Ne çıktı? Güzel. Çek baba tabancayı o zaman. Resident Evil oyunlarının şeyi budur abi. Sizi <coughs> çok sınırlı sayıda mermiyle oyunu bitirmenizi, mermiyle oynamanızı sağlar. Yani orayı mesela 6 mermiyle geçiyorsanız 6 mermiden fazlasını vermez. Bak şu anda ben salak salak sesler duyuyorum ve 3.5 atıyorum abi. Ben anlıyorum abi. 6 mermi 3 taneyle gidiyor. Sağlık şeyi de yok ya. Ya al şu pompalıyı. Of. Ya bir tane daha mı geliyor ya? Yeter ya. Aga yeter ya. Yeter ya. Abi yani bir tane daha mı şalter var? Biz buradan mı geldik ya? Kafa da döndü anasını satayım. Son mermi abi. Tamam mı? Son mermi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani şu anda kaçacağım ben. Hadi ya. Abi çıkmaz sokak. <laughs> Bu oyunu canlı yayında oynamamız lazım abi. Kulaklığı bir değiştireceğim. Geriliyorum. Kapalı bir hissiyat veriyor bu kulaklık bana. Bu şaka mı? Beni en şey ya abi ya. Burada kaçmaya oynuyorum. Çok güzel.
Here we go.
Ama olmaz. Gel lan buraya. Böyle arkadan arkadan ben şalteri indirirken kaldırırken
15 kişiye saldırdım, Vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım. Tek başıma.
Abi bir şalteri kaldıracağız diye 30 tane mermi harcıyoruz ya. Tamam. Yok ben şey yapmayacağım ya. Oynamayacağım abi. Böyle bu ne? Çıkacak eminim abi. Güzel. Çok başarılıyız şu anda. Ya abi ya. Bu olmuyor işte ya. Güzel. Şerefsizler ateş edince de kaçıyor ha. Bir de şöyle genişten görmemiz lazım. Öyle nişan aldık mı daralıyor açımız. Geri geri gidiyor. O kadar korktuk ki geri geri gidiyoruz artık.
Here we go.
Çabuk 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 abla. Abi. Abi yemin ediyorum paranoyak oldum. Şu sağda bir şalter daha var ama. Ne oldu lan? Ha? Kafayı zor uzatmaz. World of Tanks'taki gibi. Yan yan çıkar ya tank. Onun gibi vurdum anasını satayım. O bir dakika. Bunlar neden bir mermide ölüyor? Seni...
Abi gerilim gerim gerim geriliyorum yani. Evet. Abi şurada cam vardı ya. Şu nerede lan burada cam? Of be. Abi. Nasıl bir gerilimdir bu ya? Şerefsizler ya. Abi nefes alamıyorum ya. Abi bir şey geliyor, bir şey. Bunu da kullan abi. 3 mermim var. Gelme, gelme. Bir şalteri kaldıracağız abi, bitecek iş. Hayır, hayır. Yani iki merminiz var ve her seferinde en baştan başlıyorsunuz. Hani Callisto protokolü bu yüzden gerilim gibi gelmiyor bana. Oha. Oğlum nasıl ölmüyor bu ya? Abi başlarım böyle işe ya. Abi bütün şarjörü boşalttım ya. Bir mermim var abi, bir. Evet. Şimdi.
Done.
Abi kaçacağım.
Time to get the hell out of here. Come on!
Yani nasıl kaçacağım bilmiyorum ama kaçacağım yani. Buradan sağdan yolu hatırlayabilirsek. <laughs> Oğlum. Çok zor. Gerçekten çok zor abi. Bak. Yolu nasıl denk getirdim bilmiyorum. <laughs> Yol yani kaçması da zor. Ya sıfır mermiyle kaldık lan, sıfır. Ve o yaratıkları vur vur bitmiyor. Bitmiyor yani. Uf. Lan.
Okay. All that leaves is the main power switch.
Ana güç anahtarımı. Abi o nerede ya? Ha burası. Tamam.
Enjoy that.
Yaktık. Kebap yaptık onu. Adana dürüm. Rakon dürüm. Kaydet. Şimdi bir dakika. Ya! Kaç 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 kaç. Abi olmaz ama ya. Aa, dur yükle abi, yükle çık. Bir dakika. Oyun yükle. Şimdi bir haritaya bakalım. Kontrol odası bilmem ne falan filan. Ya baba mermi yok ki bende. Ben burada çok korumasızım. Ha, benim buraya girme mantığım yok yani.
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
Nice going. Next up is the traffic control system. It should be in the subway company's offices.
Right. I think I know the building.
Really? Way to go, partner. One step ahead.
Not your partner.
Oscar bu kıza ısılıyor, bu da hiç sallamıyor. Helal olsun. Delikanlı kız. Abi acil, tamam mı? Mühimmat bulmamız lazım. Ha bir bu eksikti anasını satayım ya. Bırak ya. Abi ya. Of. Arkadaşlar şimdi bir burada keseceğiz yayını abi.
You shitting me?
Buradan giremiyoruz değil mi? Abi çok zor oyun be abi. Oha! Sevgili izleyiciler, bu bölümü burada sonlandırmak durumundayız. Çünkü Jill çok kötü durumda. Oğlum hiç mermimiz yok. Bir tane öküz gibi Mr. bilmem ne geldi. Yani <coughs> çok zor. Burada kesiyorum. Yanlış anlamayın, oyunla falan alakası yok. Dilim yara, konuşmakta zorlanıyorum. Bu yüzden konuşarak da oynamayı seven biri olduğum için burada sonlandırayım efendim. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.